Şu anda Sal Yaylası'ndan aşağı doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi yollar çok bozuk, inanılmaz virajlı. Yaklaşık 11 kilometre veya 11'den birazcık daha fazla olabilir. İnanılmaz zikzaklarla birlikte Pokut ve Sal Yaylalarına çıkıyorsunuz. Dolayısıyla inişimiz çok zor. Şu an jantlarımız yandığı için, fren sıkmaktan yandığı için mola verdik. Bunları soğutmaya çalışıyoruz. İnanılmaz derecede sarsıntılı geçiyor. Serkan.
Güzel bir duygu. İkinci defa yaşıyorum aynı yoldan inmenin verdiği zevki. Herkese tavsiye ediyorum.
Ama daha az sarsıntılı bir şekilde.
Ama daha yükünüz az olsun.
Amortisörünüz iyi olsun arkadaşlar.
Frenleriniz sağlam olsun. Aklınız başınızda olsun.
<laughs>
Yaylaya gelirseniz bir iki gün kalın. Yani keyif yapmadan dönmeyin.
Keyfiniz yerinizde olsun.
Bu yol keyif yapılmadan inilmez. Pişman olursunuz.
Evet.
Yayla çok güzel.
Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çevreci insanlar olarak burada çöpümüz. Çöpümüzü aşağı kadar taşıyacağız. Orada aşağıda kahve var. En azından kahveye bırakırız. Ne varsa üzerimde ağırlık yapmasın diye zaten bagaja bağladım. Dolayısıyla arka çok ağır olduğu için inanılmaz sarsıntılı bir şekilde iniyoruz. Bazen kontrolde zorlanıyorum. Ama başka yapacak bir şey yok. Mümkün olduğunca sağlıklı bir şekilde inmeye çalışıyoruz. Yaklaşık 23 dakikada 3,5 kilometre inebilmişiz. Şu su yarıkları, özellikle yaş taşlar çok tehlikeli olabiliyor. Ya da büyük kayalara denk geldiğimiz zaman büyük kayalar tehlikeli olabiliyor. O yüzden yavaş yavaş jantlarımızı soğutarak devam ediyoruz. Bakalım kaç dakikada aşağıya varacağız. Daha sonra sizi bilgilendiririz. Hoşçakalın.